Herkese merhaba arkadaşlar, bugün size körebe oynuyoruz. Ve yanımızda bir kişi var. B ile başlıyor. Hatırlarsınız. Hani ipi koparmıştı. Bildiniz. Berat. Yanında da ve hasta yazık olan Öykümüz.
En yaramaz. Arkadaşlar Öykü hasta, alerjisi var. Böyle ağzı, bunu her tarafı yer. Ama arkadaşlar videonun yani şeyin efekti var böyle. Yüz temizleme gibi efekt var. O yüzden gözükmüyor. Bu arada ben de buradayım.
Burada da yiyeceğimiz var. Burada
Tabii ki de ben eksik olmuyorum videolarda arkadaşlar.
da yiyeceğimiz var.
O zaman bugün ne oynuyoruz Enes?
Söyle Berat. Söyle.
<laughs> Evet ve gözünüze bağlayacağınız şey bu el salı şey. Çünkü arkadaşlar şeyi bulamadım. Vardı. Göz bandı vardı. Yani göz bandı vardı ama bulamadım.
Kör müsün sen? Kör müsün?
Kaybolmuş. O yüzden size <laughs> bandaj yapacağım.
Dur. Ablamın sırrı. Aynı anda deli deli hareketler yapmak.
Ses mi? İlk olarak kimden başlıyoruz?
Berat.
İlk olarak Öykü'den başlayalım. Yok, Öykü hasta.
Ha Öykü olsun. Öykü ses, Öykü kim olsun?
Enes'ten
Öykü seç. Enes mi? Berat mı? Ben mi? <laughs> 2 saatte seçecek hadi. Aa ben.
Ben tutayım mı?
O zaman kamera Enes'te olması lazım.
Ben tutayım.
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi bandaj ben takıyorum. Bu arada arkadaşlar nasıl ya? Çok tatlıyım. Dur dur video.
Nedir? Arkadaşlar bu ne yapıyor?
Bu kim lan?
Sen özür.
Burada senin bandajı koy.
Özür.
Sus.
Neyse boşver.
Arkadaşlar Enes biraz yanlış laflar, yanlış şeyler söylüyor. Özür dileriz.
Evet arkadaşlar. Özür. Arkadaşlar özür. Özür. Tamam. Ha.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Birinci soru gibi olmadım mı?
O Öykü ne yaşıyor bunlar? Arkadaşlar bu arada Berat'ın o komşunun ipini kopardığı videosunu izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Başlıyorum. <laughs>
Çok komik oldu.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yoksa bu canavar sizi yiyecek.
Size iki bir önerimiz var arkadaşlar.
Tamam hadi videomuza.
Dur.
Hadi.
Dur. Squid Game ve Berat ipi kopardığı videosunu izlemeyi unutmayın. Çok güzel oldu değil mi abla?
Tamam hadi videomuza geçelim.
Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar.
Gelin buraya.
Dön.
Bekle bekle bekle. Bu arada ikiye bölüm çünkü gözüküyor her yer. Tamam şimdi gözükmüyor.
Biraz daha bekle. Biraz daha ne
Başla. <laughs> Biri var burada.
Oyun Küçük bir hata oldu Berat mutfağa. Arkadaşlar, küçük bir hata oldu, Berat mutfağa girdi. Ve o yüzden Berat'ı cezalandıracağız Berat'ı. Go, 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 go. Berat mutfağa çok cezası ağır olacak Berat'ın. Şaka şaka.
Ama videoyu o kadar.
Şaka şaka. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar.
Arkadaşlar maalesef Berat mutfağa gitti ama mutfak yasak. Başka odalar yasak gibi devam ediyoruz.
Tamam.
Buralar mı sadece?
Hiçbir yer, sadece burası. Zorlaştırmak çok iyi bir şey. Çünkü daha iyi.
Kapıyı kapatsak gidemez aslında.
Başlatıyorum.
1, 2, 3.
2, 3. Dolaş. Bakma bakma. Bakmıyorum. Hadi gel gidiyorum. Sıradaki Enes. Al Enes bunu tak.
Ben tutayım. Ben kör olmaya pek alışkın değilim be. Körlük aslında çok kötü bir şey lan.
Hadi gel güzelim.
Abi kız kız kız. Abi kız kız kız.
Nadir taşlar gibi parlar. Rüyasında beni arıyor musun?
Hadi. Bekle bekle bekle.
Hayır ama öyle görüyorsun. İkiye bölmemiz lazım bunu arkadaşlar.
Nerede?
Oğlum bu ne? Dur yapak. Başla. Hayır Enes'i döndürmeyi unuttuk. Döndür Berat.
Alın. Dur şurada durun. Ben şurada bekleyelim. Kaç? 3, 2, 1, 0. Bak burada. Ah, ama elim birine değdi.
Tutman lazım.
Tamam ya. Bir şey yok.
Bakıyor ama bu. Görüyor orada.
Sesim geliyor lan. Nerede? Böyle yaptım. Arkadaşlar böyle yapmış.
Arkadaşlar böyle, böyle yapmış Enes'e.
Şöyle yapmış. Yukarı yukarı.
<laughs> Berat da kız oldu.
Ama burada görünüyor mu?
Görüyorsun değil mi?
Dur bir bakayım. Şimdi görmüyorum.
Şimdi görüyor musun?
Görmüyorum.
Baş döndürün.
Dur ben üçe kadar sayıyorum, dur.
Bekle ki sen yapma.
1, 2, 3. Ses verin biraz.
Ama iki bebek sayın.
Ben yakalandım.
Öykü sayılmıyor.
Ya bu kişiyi seçecekti.
Bir de şöyle çok anne.
He tamam seç.
Ben oldum, bak ben oldum. İkisinden birisi. Ben daha yeni oldum Öykü.
Hayır ses istediğini seçebilirsin.
Öykü.
Seç.
Sen bana bir, iki. Hepiniz.
What?
Bir kişi, bir kişi.
Lan böyle çarpacağız pat diye.
Tamam olur lan.
Ben de kapattım.
Bu arada
Öykü bir kişi ses. Pat.
Ben niye seçiliyorum ya? Tamam ben de al kamerayı. Evet arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Part 2'nin gelmesini istiyorsanız beğenin. O zaman hoşça kalın.
No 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 dur. Eğer 200 bin like gelirse atacağız.
Dur.
Ne oluyor?
Abartma Enes. Beğenin.
Bana 200 bin.